Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Geçen hafta Tarzan'ı veterinere götürdük gece gece. Çok keyifsiz ve iştahsızdı. Yapılan testlerde, kan testinde EHRLİCHİA CANİS denilen bu kahverengi kenelerin ısırmasıyla oluşan bir kan hastalığı. Veterinerimiz işte bu tedavisini insanlar için de kullanılan Famodin. Şöyle göstereyim, elimde de şu anda aç karnına mide koruyucu. Bir de Monodox. Bunlar aynı zamanda insanlar için de kullanılıyor. İşte sabah 3, akşam 3 kilosuna göre ayarlanmış şekilde. 21 gün sürecek tedavisi. Yani bir şekilde nazar değdi gibi bir şey. Aslında çok dikkat ediyoruz. Aşıları, iç dış parazitleri, en iyi tabletleri kullanırız ama yine de oluyor. Özellikle bu aylarda. Geçen sene bu hapları mercan içinde kullanmıştık. Onda hatırlayacağınız üzere mavi perdeymişti gözlerine. Çok uzun sürdü onun tedavisi de. Ama maşallah normale döndü. Demek ki oluyor. Bu arada yavruları hepsini sahiplendirdik. İlk ikisini yurt dışında bir abimize gönderdik. Tüyünce hayrını görsün. Geçtiğimiz haftada diğer ikisini Bornova'da yine bir kardeşimize sahiplendirdik. O da tüyünce hayrını görsün.
Şimdi hedef mercan. Takriben en erken Haziran ayı, en geç de Ağustos ayı içinde kızana gelir diye tahmin ediyorum. Geçtiğimiz Şubat'ta işler yoğundu. Bir türlü götüremedim. Farklı bir erkeğe çekecektik. Daha önce Kemalpaşa'da bir erkeğe çekmiştik. Boş geçti. O yüzden farklı bir erkeğe deneyecektik. Ali Ağa'da. Neyse, nasip. Önümüzdeki kızana bakacağız. Tarzan tabi hala o eski şeyi yok. Bu arada tüye de girdi. Biraz taradık. Tabi havalar da iyice ısınınca iyice tüyleri dökülecektir. Ne oldu oğlum? Yemeklerini ikisi de yemedi. Yani tam yemediler. Artık kalacak. Akşam gece işten geldiğimde kaldırırım artık. Biraz erken verdim yemeklerini. Çünkü işe gideceğim. Bu hafta gece çalışıyorum. Tabii biraz da saat farkı. Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Kim bilir? Kimi gördü?
Özellikle Mercan daha bir atik, en ufak seste köpek geldiğinde ya dışarıdan sokaktan bir köpek geçtiğinde daha bir sert oluyor. Bir konuya daha değineceğim. Bir köpek yüzünden yavru satmak için böyle triplere girip dost bildiğin arkadaşlar sizden uzaklaşabiliyor. Halbuki ben kimsenin işine de karışmadım. Bu her şey nasip işi. Bir şey de demiyorum. Onları kendileriyle baş başa bırakıyorum. Biz kendimize bakacağız. Bu bizim hobi işi. Yoksa hani ticarete de dökmüş olsam hiç o yavruların aşısını da yaptırmazdım. Kendi başıma geldiği için tecrübeye dayanarak aşısız hiçbir yavruyu göndermedim. Çok şükür yavrular sağ salim gitti. Hayırlısı olsun. Yine aynı şekilde olacak. Mercan'ı eşleştirdiğimizde A'dan Z'ye her şeyine dikkat edeceğiz. Tarzan'ı uzun bir süre eşleştirmeyi düşünmüyorum. Ya da çok iyi bir dişi gelirse tanıdık. Belki. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah bir sonraki videoda Tarzan sağlığına kavuşmuş olacaktır. Görüşmek üzere.